Gerçekten kendini çok komik duruma düşürüyorsun.
Haftaya seninkini yapacağım.
Gerçekten çok komik.
Aradaki yedi farkı bulun.
Çok çok komik duruma düşüyorsun. Bu kadar yapma ya. Düş.
Haftaya da seninki.
Gelinimin yakasından düş.
Tamam.
Düşmez.
Rica ediyorum, sen artık sesimi yükseltiyorum, kibar oluyorum, iyilikle söylüyorum.
Sen.
Sen anlamıyorsun.
Sen.
Anlamıyorsun. Sana her dilden konuştum ben.
Sen. Sen kibarsın.
Gerçekten düş yakamızdan.
Senin a, e, konuşma adabını herkes farkında.
Düş. Nedir? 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 Nedir senden çektiğimiz? Nedir gelinimden ne istiyorsun? Ne? Rakip mi görüyorsun tek başına onu karşında? Bak iki tane daha var.
Ne anlatıyor? Başım ağrıdı.
İlgilen. İlgilen.
Fatma nasılsın?
Canım benim. Utanırsın.
Çok iyiyim hayatım.
İnsan biraz utanır ya.
Sen nasılsın?
Biraz yüzü kızarır insanın ya.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Vallahi şunu diyorum, e, kayınvaliden de aynı senin gibi.
Ama yaşı var işte.
Tek elden çıkmışsınız. Evet, aynı doktordan.
Tek elden de çıkmadık ayrıca. Keşke sen de kayınvalideni götürsen.
Yok, ben benim kayınvalidem istemiyor.
İk, ikna edemiyorsun işte.
Yaşımın yaşımın kad, yaşımın kadını olmak istiyorum diyor. Kabul etmiyor. Yoksa ben götürürüm dediğin doğru.
Yaşının kadını mı? elli yaşında mı duruyor? Bütün arkadaşlarım dedi ki vallahi yetmiş yaşında gözüküyor.
Aynen, evet.
Dedim ki öyle bir gelini var ki kadını indallah ettirmiş.
Senin kayınvaliden geldiğinde burada yetmiş yaşında gösteriyordu.
Şu an gençleşti.
Sonradan toparlanmış.
Ay arkadaşlar bırakın lütfen bunu.
Evet.
Tuğba.
İnsan ne giyerse giysin, ne yaparsa yapsın, işte bazı şeyleri değiştiremiyor.
Tuğba. Evet, değiştiremiyor kesinlikle.
Ya Çiğdem Hanım, e, neden bu kadar çok e, yükseliyorsunuz? Yükselmeyin. Ayrıca bu kadar kötü bir şey değil ki estetik.
Değil.
Kendini kötü hissediyor, yaptırıyor. Bir tarafı bir şey oluyor, yaptırıyor. Ha, ben karşı mıyım? Karşıyım, o ayrı konu.
Ben karşı değilim.
Ben karşıyım, ben yaptırmıyorum.
Şöyle, neden yükseldim
Hiçbir tarafımda da
Ben
biliyor musunuz?
estetiğim bir şeyim yok ama bu kadar gerek yok ya.
de değilim.
Neden yükseliyorum biliyor musunuz?
Evet.
Dediğim gibi bunu Melike yapsa hiç kızda hiçbir şey yok.
Evet.
Allah için tamamen doğal.
Evet.
Ha bunu Tuğba'nın yapması çok komik. Elif üzerinden yapma.
Çünkü onda da var.
Daha fazlası var.
Ya o kabul ama o her zaman söyledi.
Şimdi benim ben de söylüyorum.
Bak yayının başından beri botoksluyum diye söylüyor.
Gelinim de inkar etmiyor. Benim gelinimin...
O Tuğba her zaman ama Elif kabul etmedi
Kim Tuğba? Ama şey, Elif
Aa
bak.
söylemedi mi hiç?
söylüyor.
Dişleri, dişleri yapıkmış değil dedi.
Neyi dişi yapık ya?
Öyle dedi.
Beyazlatmış dişi, kendi ana dişi ya, neyi yapık? Siz hep kusur mu?
Yok. İki tane ama dedi ya.
Ya Allah aşkına.
Evet, köpek dişini yaptırdım dedi, şey dedi.
Allah aşkına, Allah aşkına gidin. Sizi ilgilendiren bir konularla ilgilenin.
Demedi mi?
Siz benim gelinimle benden düşün yakamızdan artık. Siz ekranlarda uzun süredir bizi izliyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Şu anda Tuğba'nın yaptığı doğru bir şey mi?
Ya ben Tuğba'nın yaptığını doğru bulmadım çünkü kendinde de var. Ee, yani Elif de yani o kadar abes durmuyor.
<laughs> Yani.
Yani çıkartıp da sokak sokak gezdirip bundaki fark bundaki fark demesine bir gerek yok. Yani Tuğba'ya da yakışmış yaptırdığı şeyler. Elif'e de gayet güzel yakışmış.
Tuğba, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben bir sağlıkçı olarak sana teşhis koydum.
Heh.
Sende özgüven problemi var canım.
Ben de. Gö- görüp görebileceğin...
Aynen öyle. Dar giyiniyorsun, dekolte giyiniyorsun. Kocanla böyle iyi geçinmediğini düşünüyorum. Kendine özgüveni olmayan kadınlar dikkat çekmeye çalışırlar.
Ne? Ne?
Mutlu kadınlar her zaman benim gibi fit kalırlar canım. Bak, mutlu erkek kilo alır, mutsuz kadın da böyle dekolte giyinir işte.
Hayatım, dekolte giyinir derken bir şey söyleyeceğim. Bana laf söyleyeceğine kayınvalideni giyindireceksin öyleyse. Senin kayınvalidenle benim giydiğim her şey neredeyse y- aşağı yukarı yakın.
Kayınvalidem kendi... Ne diyorsun? Tarzımız bir diyorsun.
Kendini, evet bir diyorum. O, ama o kaç yaşında, ben kaç yaşındayım?
Kadının teşhis koyuyorum, sağlıkçıyım.
Ne, sen doktor musun?
Elif, Elif, bence yanlış şeyler konuşuyorsun.
Evet. Abla diyecektin.
Bu kadar, bu kadar detaya, bu kadar ailevi şeylere girmemen gerekiyor.
İçe girilmez, evet.
Saygısızlık bu, yapma bence.
Hayırdır yancı?
Kendini bu kadar düşürme.
Hayırdır yancı Fatma? Sen bir sus, sen bir küçüklüğünü bil.
Hayır, kendini bu kadar düşürme.
Büyüklerin işine karışma. Sen otur yemeğini yap.
Hayır. Yani illa sana teyze mi devam, teyze mi deme, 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 demeye devam edeyim?
Teyze desen bana, akıl alman gerekirse akıl da veririm ben sana.
Tamam ne güzel işte bak Melike senin yancın, ben de Tuğba'nın yancısı oldum. Oh mis.
Ay ne kadar kötü, ne kadar böyle basit.
En azından bu kadar düşük seviyeli birinin yancısı değilim.
Vallahi Elif'ciğim bu konuda ben sana kesinlikle katılmıyorum. Çünkü e, çok kocası ona çok bakan kadın etli butlu olur. Habire yedirir, habire onu gezmeye götürür, gezdirir, eder.
Evet, benim kocam hep beni hafta sonu götürüyor yemelere.
Sana bakıyorum yani kocan demek ki affedersin ama ayaklarına kadar sen kocanın bence yıkıyorsun.
Ben mi?
Baksana bir deri bir kemik kalmışsın Elif.
Canım gocunmam ki, yıkarım. Hayat arkadaşım değil mi?
Aşkım.
İyi günde kötü günde. Bunda yadırganacak, kınanacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha yıkamadım, o ayrı bir konu.
Aynen öyle.
Ama isterse seve seve de yıkarım yani.
Hayır yani diyorsun ya sen etli butlu olur kocasının bakmayan kadın. Tam tersi bence, düşünsene.
Evet.
Kocam beni her istediğim yere götürüyor, her şeyi yapıyor. Ben bir kere neşem kahkahamdan ben kilo alırım derler ya.
Etliyiz. Bir dakika, sloganımızı söylüyorum.
Derler ya, bir saniye bir dakika.
Bir dakika Melike.
Bir saniye aşkım kesmeyin bir.
Etliyiz.
Derler ya mesela kahkaha attığın zaman pirzola yemiş kadar olursun diye. Bizde öyle mesela ama sen
Evet.
Ne bileyim, mutsuz, genelde mutsuz kadın dolap başına gidip sürekli yemek
bakıyorum vallahi bir deri bir kemik.
Ne
yer. Ben, ben
Ah hiç
alakası var?
öyleyimdir.
alakası yok.
Ben mutluyken yemek yemek aklıma bile gelmez.
Etliyiz, mutluyuz.
Vallahi şu anda kalkıp da gelinimi böyle alnından öpesim geldi. O kadar güzel bir şey söyledi ki sizin galiba gelininiz oğlunuz da mutlu değil.
Çok mutlu vallahi.
Hiç mutlu değil, başkalarıyla uğraşıyor.
Ay, öyle mutlu ki.
Bir de bak ne dedi? Mutlu kadın, mutlu kadın zayıf olur. Mutlu erkek kilolu olur.
E zaten zayıf benim gelinim.
Sizin yok, sizin geliniz bak hiç e, kilolu kilosu var, mutlu değil.
Yo işte size öyle geliyor.
Yoktu. Mesela bakın elli üç elli dört yaşındayım.
Yo.
Çok mutluyum ve zayıflığıma bakar mısınız?
Vallahi o zayıf o, o zayıflıkla olsaydı hiç kusura bakmayın.
Gelinimin alnından öpeceğim gerçekten. Süper. Süper bir tespitte bulunmuş.
Ya Çiğdem Hanım nasıl bir tespit yaptınız Allah aşkına arkadaşım ya?
Ben yapmadım, uzmanlar yaptı.
Çiğdem Hanım yani böyle bir tespit olmaz. Benim e, gelinim balık etli.
Gayet de mutlu eşiyle, böyle bir zayıflıkla tespit olamaz ki. Yani bakın e, evleniyor zayıf ama çok, yani o zaman aradan diyelim yirmi otuz sene geçiyor, kilo alıyor. Benim gelinim de evlendiğinde ne kadar inceydi biliyor musunuz? Sizin gelininiz gibi belki de ondan da çok daha zayıftı. E, şu anda üç doğum yapmış bir kadın. Hani ben bu tespitinizi doğru bulmuyorum şahsen.
Şahiste Hanım da kendi, kendi ağzınızla dediniz, daha yeni bir doğum yapmış, on kilolu.
Kilo alıyor çünkü.
Bir de istisnalar kaideyi bozmuyor.
Ne gibi?
İstisnalar kaideyi bozmaz, o mutludur kilolu.
Ya o zaman ben tamam, ben bunu gerçekten
Herkes öyle olacak diye değil. Çoğunluk öyle.
İnsan ayırıyor.
araştırma ya e, sosyal medyada
İnsan ayırıyor.
Araştırın, araştırın.
gerçekten araştırma yapacağım. E, bakacağım ne kadar zayıf ki bizim e, Türk milletinde maşallahtır.
Maşallahsı var.
Hani hep balık etlidir, çok nadir.
Evet.
Ha şimdi şimdiki nesil artık kendine baktığı için zayıf. O zaman bizim Türklerimizin hepsi de mutsuz insanlar.
Evet.
Bakın şimdi diyorum ya, istisnalar kaideyi bozmuyor. Sizin geliniz tamam yapılıdır.
Hı hı.
Boyu da kaldırıyor zaten kilosunu.
Evet.
E, mutlu olabilir istisnalar, dediğim gibi kaideyi bozmaz. Ve sürekli birilerine saldırmıyor. Bir kıskançlık yapmıyor.
Aa, siz mi diyorsunuz?
Sizinki sürekli, Tuğba sürekli bizimle uğraşıyor.
Siz mi diyorsunuz Melike her zaman söyleyen yanlış, kusura bakma.
Sürekli bizimle uğraşıyor. Sürekli bizimle uğraşıyorsunuz.
Melike hep ortada diyen bu değil mi?
Melike Elif'le bu kadar uğraşıyor mu?
Vallahi hiç kusura bak.
Melike bu kadar uğraşıyor mu Elif'le? Biz yatıyoruz, e, yatıyoruz Tuğba.
Vallahi or ortaya atılıyor.
Yani şöyle,
Kalkıyoruz Tuğba, e, sosyal medya açıyoruz Tuğba.
Demek ki siz de uğraşıyorsunuz.
Her yerde Tuğba bize bize yürüyor,
hayır
Demek ki
bize
Melike
hayır.
laf sokuyor, bir şey yapıyor.
Demek ki siz de Tuğba'la uğraşıyorsunuz.
Melike tar Melike tartışırken evet biraz yükselebiliyor ama e, gerçi uğraşma konusunda çok
Evet.
Yok,
Çiğdem, Çiğdem
fazla.
siz onlar gelin kayınvalide.
Hanım'la geçenlerde neredeyse olmadı mı olaylar, büyümedi mi
Bakın bakın. Gönül Hanım.
Evet.
Çiğdem Hanım'la? Nasıl yani?
Tamam, neden oldu? Yükselmeden oldu.
E?
O kıskançlıkla olmadı.
Ha Tuğba,
Birbirimize karşı. Sizin geliniz hem beni hem gelinimi kıskanıyor.